Hoş geldiniz. Alkışlayın bir annelerinizi. 4 seneyi bitiriyoruz. Kapıdan içeri girerken video çekiyordunuz birinci sınıfta, ben hatırlıyorum. Şimdi de öyle. Ne kadar güzel. Bugüne kadar geldik. Çok şükür. Bundan sonraki öğrenim hayatında da çocukların sizlerin desteğini esirgemeyeceğinizi biliyorum. Devamını bekliyorum. Çocuklar her biri pırlanta gibi. Her biri başarılı, her biri gayretli. Geldiğinizden beri videolar izliyorsunuz. İzlediğiniz her bir videoda sizlerin katkıları da var. Her birinde sizin ne kadar emek sarf ettiğinizi ben düzenlerken gördüm. Devamını bekleyeceğiz. İyi seyirler.
Anneler Günü'nün anlam ve önemi. Anneler Günü'nün anlam ve önemi. Anneler kutsaldır. Onlar bizi tam 9 ay boyunca karnında taşımıştır ve bizim için her türlü fedakarlığı yapar. Her türlü zorluğu çekerler. Her anne kendi evladı için çok özeldir. Anne sevgisi dünyadaki en sıcak ve en yüce duygulardan biridir. Sevgilerin en güzeli ve en değerlisi olan anne sevgisi başka hiçbir sevgiyle karşılaştırılamaz. Anneler kanatsız melekler olarak nitelendirilir. Bunun sebebi bizi bu dünyadaki tüm kötülüklerden koruyor olmalarıdır. Açlığımızı bizden daha iyi takip ederler. Biz üzülürsek bizden daha fazla üzülürler. Tüm dertlerimize çare ararlar. Hasta olunca bizi iyi ederler. 1908 yılında Anna Jarvis annesini kaybettikten sonra her yıl düzenli olarak annesini anmasıyla başlayan Anneler Günü kutlama serisi Amerikan Kongresi'nin 1914'te bu olaydan etkilenip ülke çapında kutlanan bir gün olması yönündeki kararı ile ilk kez resmi olarak kutlandı.
Türkiye'de ise 1955 yılından bu yana resmi olarak Mayıs ayının ikinci pazar günü Anneler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu evrensel günde dünyada milyonlarca anne çocukları tarafından sevgi ve saygı ile alınır. Anneler Günü anneleri onurlandıran bir tatil günüdür. Değişik günlerde ve dünyada değişik ülkelerde kutlanır. Bugün de anneler çeşitli hediyeler alır. Anneler Günü annemize olan sevgimizi ona gösterebileceğimiz çok güzel bir gündür. Aslında anneler her gün hatırlanmalıdır. Gücümüze güç, umudumuza umut katan annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. Uzaklara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Uzaklara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Gökyüzündeki tüm yıldızları ayaklarına sersem, bir değil bin yıl sırtımda gezdirsem, melek annem, yine de hakkını ödeyemem. Senin her günün benim anneler günüm. Yazmakla bitiremediğim tek sözüm. Canımın cananı, annem özüm. Kutlu olsun dünün, bugünün, yarınların. Aldığın her nefeste ben de varım. Yokluğunda ben kanatsız kalırım. Düşerim annem, ateşlerde yanarım. Ne zaman yüzüne baksam, verdiğin emeklerin gelir aklıma.
Yüreğim kıyamam. Gözlerim dolup taşar dayanamam. Varlığın dünyanın en büyük serveti. Seninle her günüm yeniden doğuş gibi. Kokun hiçbir çiçeğe benzemez ki sanki cennetten gelir esintisi.